Kimin?
Tombalacı Mehmet'in.
Ha canım. Işıl Hanım.
Burada Işıl, orada Ester. Bugün dayıyla konuşurken öğrendim.
Niye söylemiyorsun lan?
Tam söyleyecektim, ağzımdan aldı.
Kaçırdık cümbüşü.
Kardeş, adın gibi sessiz geliyorsun ya. Memati.
Gittiğin yerden dönmek bilmiyorsun Memati. Ondan sonra da mermi yakmak için gözün dönüyor oğlum.
Abi şansım yok.
Ne oldu lan?
Abi onu demiyorum, o iş tamam.
Ha.
Ben kaçırdım, uyanıyorum.
Ne yapalım kısmet oğlum. Hadi gidiyoruz.
O zaman bana müsaade.
Hayırdır Nedim'im? Nereye?
Ne yapayım kuzum? Peşinize takılıp size sıkıntı mı olayım?
Olur mu canım? Sen misafirimizsin. Hem seni bu saatten sonra benden başka koruyacak adam yok iplikçi. Memati, iplikçiye göz kulak ol.
Aa!
Canı bizim için kıymetli.
Olurum abi.
Allah Allah, ne bitmez geceymiş.
Çapkınlığa gidelim mi Can Polat?
Bu anı bekliyordum.
Sehemi kuran tombalacı, Şevko'yu öldüren tombalacı, C'yi taratan tombalacı.
Delil?
Var. İsrail'deki bağlantıya ulaştık. Siparişleri Esther Hirsch. Buradaki ismiyle Işıl Çolak vermiş. Tombalacının karısı.
İplikçi Nedim elimde. Benim, ailemin, dostumun can güvenliği tesis edilene kadar da elimde kalacak.
Senin canın, ailenin canı, dostunun canı benim boynumun borcu. Bundan böyle üç canız.
Gelene gidene dikkat edin. Söyle silahlı bir tek adam aşağı indirilmeyecek. Kim olursa olsun Memati.
Bir duyumun mu var abi?
Ne duyum olacak Memati? Yaptığımız işin farkında değil misin?